Evet arkadaşlar, atık maddelerden yaptığımız aksesuarlar veya kalemlikler, günlük hayatta kullanabileceğimiz küçük objeler projemize hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar burada 7. sınıflarda evsel atıklar ve geri dönüşüm ünitesine göre ne yapıyoruz? Birer proje tasarlıyoruz. Çok böyle farklı fikirler var, çok farklı projeler var. Şimdi ilkinden başlayayım. Bu Miraç arkadaşımızın yaptığı proje. Pet bardaklardan yapmış. Ortasına da arkadaşlar kağıt havlunun ortasında çıkan, kağıt havlu bittiğinde ortasında çıkan ruloyu kullanmış. Peki bu nedir? Burada kendi amblemini yapmış, M yazmış. Bu nedir arkadaşlar? Bunu hocam ben telefonların sesini daha fazla artırabilmek adına böyle bir şey yaptım dedi. Arkadaşlar biz de denedik. Gerçekten de ses yaklaşık 2 katı kadar artıyor. Şimdi telefonda video çektiğim için gösteremeyeceğim ama şu telefon kılıfıyla göstereceğim. Nasıl çalışıyor? Siz telefonun hoparlör kısmını üstteyse üstten katıyorsunuz. Alttaysa şu şekilde alttan katıyorsunuz. Burada telefonun var olduğunu düşünün arkadaşlar. Hoparlör altta. Hoparlörden verilen ses arkadaşlar şuralara yankı yapıyor. Buralara çarpan ses dalgaları dışa doğru geliyor. Yani manuel bir hoparlör yapmış sayıldı arkadaşımız. Çok da güzel oldu. Denedik. Gayet de başarılı. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, geri dönüşüm ürünlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bir arkadaşımızın yaptığı çok güzel bir materyal, süs materyali. Görüyorsunuz arkadaşlar ne yapmış? Faytona benzetmiş. Burada bir şoförümüz var. Burada da anne ile çocuğu var. Bunlar gezintiye çıkmışlar. Ve anne ile çocuğu da gayet mutlu. Görüyorsunuz. Şoförümüz de gayet mutlu. Çok harika bir şekilde çizimlerini yapmış ve şekillerini vermiş. Arkadaşlar, arkadaşımızın, öğrencimizin kullandığı materyaller tamamıyla atık ürünlerden oluşuyor. Mesela şu arabanın kasasını arkadaşlar ne yapmış? Bitkisel yağların olduğu katı margarin kutularını kullanmış. Aynı şekilde şoförü de öyle kullanmış. Şunları kola kapaklarından neler yapmış? Tekerlekler yapmaya çalışmış. Bunlar dönmeyebilir veya çalışmayabilir. Zaten amacımız burada bir süs ürünü oluşturmak. Şuradaki kıyafetleri ve aracın etrafındaki süsleri tamamıyla atık elbiselerden yapmış. Atık tekstil ürünlerinden yapmış. Bebekleri atık bezlerden yapmış. Mesela annenin saçını ipten yapmış. Çok harika olmuş yani. Burada şoföre bir kıyafet dikmiş. Çok güzel olmuş. Şöyle ben bir materyalimizin etrafından gezelim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu bir nedir? Fayton gibi düşünebilirsiniz bunu. Ne yapıyor?
Burada bir şoför var. Anne ve çocuğunu ne yapıyor? Gezintiye götürüyor. Siz de arkadaşlar bu şekilde atık ürünleri kullanaraktan çok güzel araç, gereçler veya süs eşyaları yapabilirsiniz. Arkadaşımızı ve sizleri tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, ürünlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. 7. sınıf öğrencilerimizin yaptığı ürünler bu şekilde. Atık ürünleri kullanaraktan bu arkadaşımız da ne yapmış? Bir saat modeli yapmış. Kullandığı bir normal marketlerde satılan hazır yoğurt kovalarının bir kapağı. Bu kapağı arkadaşlar ne yapmış? Numaralar vermiş. Numaraları sıvı yapıştırıcılar sürerekten arkadaşlar güzelce süslemiş, simlemiş, parıl parıl görünüyor. Ortasındaki mekanizmayı ne yapmaya çalışmış? Normal atık kola kapağından yapmaya çalışmış. Akrep ve yelkovana da ne yapmış arkadaşlar? İnce ağaç dallarını kullanaraktan akrep ve yelkovan yapmış. Çok da güzel olmuş. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada iki tane ürünümüz var. İki tane materyalimiz var. Bu materyaller tamamıyla atık maddelerden yapılmış. Şurada bir çıkrık sistemini görüyorsunuz. Burada da bir makara sistemini görüyorsunuz. Şimdi ben bunu bir tanıtayım. Normal arkadaşınız iki tane atık tahta parçasını birleştirmiş. Görüyorsunuz şuradan bir üçgen gibi bir görüntü yapmış, meyil vermiş. Şuraya bir çivi çakmış, buraya da çivi çakmış. Burada da ipin rulosunu makara niyetine kullanaraktan sabit bir duvara monte edildiği için bir sabit makara sistemi yapmış. Çok da güzel olmuş. Şöyle biz bunu böyle sardığımızda görüyorsunuz yük yukarı doğru çıkıyor. Bunu genelde inşaat sektöründe veya vinçlerde kullanılır demiştik zaten. Şu da bir ağırlık. Yine bu da bir oyuncak parçası, pil parçası herhalde. Ne yapılmış arkadaşlar? Tamamıyla atık ürünlerden fen bilimlerinde kullanılan bir sabit makara sistemi geliştirilmiş diyoruz. Böyle de bırakabiliriz. İkinci ürünümüz bir çıkrık. Bir kuyu sistemi yapmış arkadaşınız. Şuradan bir kuvvet uygulandığını düşündüğümüzde şuradaki ruloya ip sarılacak ve yükümüz ne oluyor? Kuyudan çıkıyor. Çıkrıklar genelde kuyu sistemlerinde, direksiyonlarda falan kullanılır demiştik zaten. Arkadaşınız bir normal çikolata kutusu kullanmış. Dallardan, kuru dallardan buralara destek yapmış. Yine bir ip rulosunu bir makara gibi, oyuk gibi kullanmış. Bir su şişesini kesip altını da çıkrıktaki yükü taşımak için kullanılan kap yapmış. Çok da güzel olmuş. Biz de sevdik. Bunun için su da doldurulabilir. Buradan hop böyle ne yapılabilir? Suyu çekebiliriz. Bu da bir çıkrık sistemidir diyoruz. Siz de atık maddeleri kullanaraktan bu gibi materyallerle ürünler yapabilirsiniz.
Bir diğer materyalimiz burada. Bu da yine kola şişesinden yapılmış bir materyal. Atık ürünlerden yapılmış. Arkadaşımız ne yapmış? İçini ve dışını tamamıyla kırmızıya boyamış. Şuraya da bir gülen yüz yapmış. Amacı da şuymuş. Bir kalemlik olarak düşünmüş. Şuradaki aparatı da duvara monte edip herhangi bir çivi gibi veya vida gibi bir aparatla duvara monte edip böyle askıda kalmasını istemiş. Şurayı da zaten askılık olarak kullanmış. Bunu şu şekilde kalemlik veya ne yapabilir? Küçük ev aletleri veya küçük araç gereçleri saklamak için de kullanabilir. Çok güzel olmuş. Hepsini tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, geri dönüşüm materyallerine devam ediyoruz. Geri dönüşüm materyallerinden neler vardı arkadaşlar? Camdan, plastikten, metalden ve kağıttan kullanılan atık ürünleri kullanaraktan biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Geri dönüşüm materyallerini yapıyoruz. Burada da arkadaşınız ne yapmışlar? Marketlerde satılan büyük salça kutuları, hazır salçaların kutuları arkadaşlar genelde metal oluyor. En büyüklerini kullanmış. Niye kullanmış? Çünkü evde atık olarak bu varmış. Küçük olsaydı küçüğünü de kullanabilirdi. Bunu arkadaşlar üstten kesmiş. Görüyorsunuz bu komple bir metal. Ve elini kesmesin diye şuraları da tekrardan ezmeye çalışmış. Çok da güzel olmuş. Pürüzsüz bir hal yakalamış. Dışını arkadaşlar evde bir hediye paketinin ardından kalan, hediye paketinden atık olarak kalan ambalajı geçirmiş ve buradaki reklamı ve kötü görüntüyü gidermiş arkadaşınız. Onu hedeflemiş. Çok da güzel olmuş. Siz de çeşitli hediye paketlerinden veya el işi kağıtlarından kopardığınız veya atık olarak düşündüğünüz malzemeleri burada bu şekilde süsleyebilirsiniz. Konserve kutuları da olur, garnitür kutuları da olur, salça kutuları da olur. Arkadaşınız çok temiz yıkayaraktan içerisine neyini eklemiş? Görüyorsunuz toprağını eklemiş. Çok ağır olmasın diye tabii yarısına kadar eklemiş. Bugün inşallah ne yapacak? Sevdiği bir bitkiyi bu saksının içerisine dikip ne yapmaya çalışacak? Büyütmeye çalışacak. Peki bunu nasıl sulayacağım diye düşünmüş. Bir de ne yapmış? Normal bir kola şişesini kapağını delmiş. Fiskiye gibi yapmış arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Hocam şöyle şu şekilde de ben bitkimi sulayabilirim diye ne yapmış? Bir de sulama aparatı yapmış. Tamamıyla her şeyiyle atık ürünlerden yaptığı için arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, geri dönüşüm materyallerine devam ediyoruz. Burada da 3 farklı öğrencimizin yapmış olduğu 3 farklı kumbara çeşidini görüyoruz. Öğrencilerimiz arkadaşlar ne yapmışlar? Normal içerisinde gıda bulunan ve artık kullanılmayan kavanozların kapaklarını şu şekilde kesip kumbara yapmışlar. Dışını da farklı farklı materyallerle kaplamışlar. Bu arkadaşımız normal atık kağıdı boyalamış. Çok da güzel olmuş. Kapaklarını da kontrol ettim arkadaşlar. Kapakları da açılmıyor. Bunu Japon yapıştırıcısı yapıştırmışlar. Bunu bantla yapıştırmışlar. Bunu da yine çok sıkışsın diye, açılmasın diye ne yapmışlar?
Farklı bir malzeme kullanaraktan yapıştırmışlar. Burada atık maddeden bir el işi kağıdı ya da duvar kağıdı da diyebilirsiniz arkadaşlar. Duvar kağıdı kullanmışlar. Çok güzel olmuş. Stickerlar falan çok estetik bir görüntü kazandırmış. Burada da arkadaşınız yapmış. Dıştan böyle keçeli, pardon, yünlü bir keçeyle kaplamış. İçerisine parasını atması için şuraları güzelce delmiş. Şuraları güzelce kesmiş. Bir kumbara görüntüsü katmış. Hedefi şu koca kavanozu ne yapmak? Parayla doldurup açmak. Bakalım ne zaman dolduracak? Herhalde önünde çok uzun süreler var. Biz de bu kumbaraları arkadaşlar ilk paralarımızı huzurlarınızda böyle katıyoruz. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, geri dönüşüm projelerimize devam ediyoruz. Burada da başka bir arkadaşınız yapmış. Ev yapmış arkadaşlar. Bir görsel bir şey olmuş. Belki günlük hayatta kullanamayacağımız bir şey ama bence görsel çok harika bir şey olmuş. Tamamıyla atık karton kutulardan yapmış. Çöp şişler kullanmış, kürdanlar kullanmış arkadaşlar. Size küçük küçük bir tanıtayım. En başında arkadaşlar şanlı Türk bayrağımızı yapmaya çalışmış. Bakın arkadaşlar, çatılı bir ev. Evin hemen giriş kapısı var. Onu çitlerle kapatmış. Merdiven var. Görüyorsunuz. Merdivenlerini görüyorsunuz. Buraya bir ders çalışma masası yapmış. Şurada bir bilgisayar yapmış gibime geldi. Bir laptop yapmış. Şöyle bir döneyim evin etrafından. Şuralara pencereler yapmış. Pencerelere pervazlar yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evin arka kısmı da şu şekilde. Şuradan tekrardan geliyorum. Bu tarafı göstermek istiyorum. Burada küçük bir balkon yapmış. Merdivenler var. Evin farklı bir giriş kapısı var. Şuralarda pencereler döşemiş. Arkadaşlar çok güzel olmuş. En güzel yanı da evimizin içini de dayamış döşemiş. Şimdi şu kapıyı açayım. Şurayı görüyorsunuz. Şurada bir masa var. Küçük küçük odaları ayırmış gibi olmuş. Köy odası gibi yapmış. Çok da hoş olmuş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok hayal gücünü kullanmış. Belki hayallerindeki evdir. Çok beğendik, çok tebrik ettik. Tamamıyla atık ürünlerden yapmış olması da bizi sevindirdi. Görsellik katmak adına da güzelce boyamış arkadaşımızı tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada atık maddelerden yapılmış geri dönüşüm ürünlerimiz var. Geri dönüşüm materyallerimiz var. Burada çok güzel bir şey var arkadaşlar. Strafor köpükten arkadaşımız tablet, telefon tutucu yapmış. Çok güzel, canlı derslerde çok faydalı olur düşüncesiyle yapmış. Mesela arkadaşlar şöyle bir telefonunuz var. Ne yapıyorsunuz? Şunu şuraya indirdiğinizde çok güzel bir görüntü sağlayabiliyorsunuz. Çok rahat oluyor. Görüyorsunuz şu şekilde. Aynı zamanda şurada bir çıkıntı yaparaktan telefonu şöyle de indirebiliyorsunuz. Hem çok estetik bir görüntü sağlamış hem de çok böyle rahat bir şekilde videolarınızı izleyebileceğiniz ya da telefonunuzu kullanabileceğiniz bir aparat olmuş.
Çok hafif, yani yüksek paralar ödemeye gerek yok. Kargo şirketlerinden gelen ürünlere sarılı strafor köpükten yapmış. Siz de buna benzer materyallerden böyle bir şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada da arkadaşınız kokulu mum yapmış. Dökülmesin diye altına su şişesinin aparatını kullanmış. Limon, normal bildiğiniz limonu daire şeklinde, silindir şeklinde kesmiş ve pasta mumları kullanmış görsellik için. Ve dedi ki öğretmenim dedi, biz bu mumları yaktığımızda dedi gerçekten limon kokulu bir duman çıkıyor. Biz de bir deneyelim bakalım. Arkadaşımız yardımcı olsun bize, yakalım. Evet, mumlarımızı yakıyoruz. Aslında hem çok güzel bir görüntü olmuş. Limonlu mum. Hem de gerçekten hafif hafif limon kokusu gelmeye başladı. Çok güzel düşünülmüş. Çok tebrik ediyoruz. Burada da arkadaşlar mumlarımız yanabilir bu şekilde ya da söndürebiliriz. Burada da bulaşık süngeri kullanmış. Bulaşık süngerine bir aparat takmış. Aparat şu şekilde arkadaşlar. Şuraya bulaşık deterjanınızı ekliyorsunuz. Kapağınızı kapatıyorsunuz. Şunun altına birkaç küçük delik yapmış. Bu delikler yavaş yavaş süngeri besliyor. Deterjanla besliyor. Şu şekilde bulaşıklarınızı yıkayabiliyorsunuz. Ekstradan şey yapmanıza gerek yok. Bulaşık deterjanı alıp süngerinize, bulaşık süngerinize eklemenize gerek yok. Şu şekilde belki haftalarca siz ne yapabilirsiniz? Bulaşık deterjanınızı kullanabilirsiniz. Bir diğer materyalimiz de arkadaşlar kum saati. Biraz daha estetik yapılabilirdi. Kum saatinde tabi kum kullanmak gerekiyor. Arkadaşınız toprak kullandığı için biraz tozlu olmuş. Güzel çalışıyor aslında. Şöyle bir göstereyim size. Şu anda akıyor ama göremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü toprak çok fazla ne yapmış? Kirletmiş. Bu şekilde iki tane şişeyi birleştirip arkadaşlar ortasından kapaklarını delerekten kum saati yapabilirsiniz siz de. Saniyeyi dakikaya göre de ayarlayıp yeteri kadar kumu ekleyebilirsiniz. Ama en beğendiğimiz aparat şu oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızın emeğine sağlık. Evet arkadaşlar, bir başka geri dönüşüm materyalimiz. Normal bir kola şişesinden tuzluk yapmış arkadaşınız. Çok güzel olmuş. Kapağını şuradan küçük küçük şeylerle delmiş. İçerisine normal sofra tuzu var. Şu şekilde yaptığımızda bir yapalım. Bakın görüyorsunuz. Tuzlar dökülüyor. Gayet güzel de çalışıyor. Dışını güzel bir materyalle kaplasa, biraz daha süslese püslese çok güzel bir tuzluk olacak. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Siz de bu gibi atık ürünleri ne yapabilirsiniz? Geri dönüştürüp kullanabilirsiniz.